Hoş geldiniz Sayın Golfer. Ülkemizi beğendiniz mi? Modern bir ülke oluşturduk. Sizi savaşta biraz rezil ettik ama siz de girmeseydiniz Anadolu'ya. Anlatın bakalım, muradınız nedir?
Sayın Başkan, ülkeniz güzel, bizi örnek almışsınız, doğru yolu bulmuşsunuz. Neticede biz medeni ettik sizi, biz olmasak çağdaş ülkeyi rüyanızda göremezdiniz. Siz Türkler savaştan başka bir şey bilmezsiniz ki o sayede yendiniz bizi. Size bu yüzden bir teklifimiz var Sayın Başkan. Biz Newoo olarak güçlü bir örgütüz ve dünya savaşı çıkartacağız. Hitler'le kalitesiz insanları öldürüp evrimsel olarak güçlü insanları dünyada yaşatacağız ve Büyük İsrail'i kuracağız. Bu yolda sizin gibi modern bir insanı yanımızda görmek istiyoruz.
Ne diyorsun ulan sen? Medeniyet diye gelip hayvanlık yapıyorsun Mösyö Golfer. Adam etmişmiş bizi domuz. Domuz eti yiye yiye domuz olmuşsun. Ben kimsenin kuklası olmam, anladın mı beni kökü dışarıda yaratık. Ben savaş kahramanıyım, sen kimsin de bana ahkam kesiyorsun.
Sayın Başkan, terbiyesizleşmeyin. Ben dünyayı yöneten örgütün üyesiyim. Kılıma zarar gelirse oturduğunuz koltuk idam sehpanız olur. Bizim arkamızda dünya dışı güçler var. Bizim gibi modernist olduğunuz için bu sözlerinizi affediyorum şimdilik. Lütfen düşünün teklifimizi.
Senin gelmişini geçmişini s- git lan buradan, elinden geleni ardına koyma. Sen git kurbağa bacağı ve salyangoz ye. Çabuk defol benim ülkemden.